Selam arkadaşlar, bugün sizlerle e, Lego'yu söke ben şu e, sıkı takipçilerim bilir. Alman, Almanya'dan aldığım Lego'yu söküyordum. Onu yaparken de şunu size göstermek istedim. Şu e, Lego'nun neredeyse tüm mekanik kısmı. Yani ikinci paketin tüm çarkları. Şimdi size ilk şunu şundan bahsedeceğim. Eee Şimdi ikinci paket en fazla çarkı olan paket. Yani şöyle şeyim. Normalde birinci pakette mekaniği bitiriyoruz çoğu şeylerde. Ee, bunda yani onun sonra şey yapıyoruz. Nasıl desem. Ee, sonradan güç iskelesini kuruyoruz. Ama bunda arabanın şöyle göstereyim. İlk şöyle motor iskelesini koy, kurup böyle birleştiriyoruz. Yani garip bir şey. Anlamadım. Ee, bu tam tersi. Neyse. Ee, ikinci paket en fazla çarkı olan bunda. Şöyle göstereceğim. Şimdi ilk şundan bahsedeceğim. Bunu bir bilenler <laughs> bilir. Ben bayağı anlattım bunu. Neyse. Buna ben çark içinde çark diyorum. Çok kişi de öyle sanacak zaten. Bu diferans sistemi. Araba çukurda kaldığı zaman tam anlatamayacağım ama buradan dönüyor ve öbür tekerleği tersten güç sağlayarak arabanın çukurdan çıkmasını sağlıyor. Yani iki tekerlekli motor sayesinde döndüğü an şöyle gördüğünüz gibi gri olan dönüyor. Ben şu an böyle gösteriyorum. Şu iki tekerleğin döndüğünü düşünün. Bu gri olan dönüyor. Ama tek tekerlek bura boşluk, bura direkt şeyde e, değiyor. Buradan çark, içindeki çarklar dönüyor ve tersten güç uygulayıp arabayı geri çıkartıyor. Öyle bir şey. Bir de şurayı göstereceğim size. Şu gördüğünüz yeşil çark aslında bakın şu minik şeyler var ya, şuradaki şu minik çarklar aslında aynı şeye bağlı. Bakın burada da yeşil var. Böyle döndürüyorum. O yeşille bu minikler aynı e, boru diyeyim ben. Boruya bağlı şuna. Yani e, o sır, o şeyde ayrılar. Şöyle göstereyim. Bunu çeviriyorum. Buradaki dönmüyor. Bunu çeviriyorum. Buradaki dönmüyor.
Neyse, bu videoda bu kadardı. Ee, minik bir açıklama yapacağım. YouTube'u bırakmadım. Yani uzun süredir video atamıyorum. Çok özür dilerim ama yani şey çok bayağı işimiz çıktı bu aralar. Neyse, e, en çok izlenen videom yirmi bine ulaşmış, desteklerinizle çok teşekkür ederim. E, ben bir bir K yani bin, bin like ulaşayım, çok mutlu olacağım. Hadi bay bay.